Atık yönetimi, büyük nüfusların her gün büyük miktarlarda atık ürettiği kentsel ortamlarda kritik bir zorluktur. Ancak doğru stratejilerle atıkları bir sorun olmaktan çıkarıp bir fırsata dönüştürebilir, çevre üzerindeki etkimizi azaltabilir ve daha sürdürülebilir bir şehre katkıda bulunabiliriz. Atıkların azaltılması, sürdürülebilir atık yönetiminin ilk ve en önemli adımıdır. Çöp sahalarını doldurmak, kirliliğe katkıda bulunmak veya sera gazı üretmek gibi attığımız her ürünün bir maliyeti vardır. Ürettiğimiz atıkları azaltarak çevresel etkilerimizi önemli ölçüde azaltabiliriz. Günlük hayatımızda atıkları azaltmanın birçok basit yolu vardır. Ambalaj atığını azaltmak için toplu alım yaparak, minimum veya geri dönüştürülebilir ambalajlı ürünleri seçerek ve plastik poşet, pipet ve tek kullanımlık çatal bıçak takımı gibi tek kullanımlık ürünlerden kaçınarak başlayın. Bez alışveriş torbaları, paslanmaz çelik su şişeleri ve cam gıda kapları gibi yeniden kullanılabilir alternatifleri tercih edin. Bu küçük değişiklikler zaman içinde büyük bir fark yaratabilir. Geri dönüşüm, atık yönetiminin önemli bir parçası olup, kaynakların korunmasına ve atık sahalarına giden atık miktarının azaltılmasına yardımcı olur. Bununla birlikte doğru şekilde geri dönüşüm yapmak önemlidir. Bu, bölgenizde hangi malzemelerin geri dönüştürülebileceğini ve bunları nasıl doğru şekilde ayıracağınızı anlamak anlamına gelir. Yaygın geri dönüştürülebilir maddeler arasında kağıt, karton, plastik şişeler, cam kaplar ve metal kutular bulunur. Bu maddeleri geri dönüşüm kutunuza koymadan önce temiz olduklarından ve kirletici madde içermediklerinden emin olun. Gıda artıkları ve bahçe kırpıntıları gibi organik atıklar, evsel atıkların önemli bir bölümünü oluşturur. Bu atıkları güçlü bir sera gazı olan metanın üretildiği çöp sahasına göndermek yerine bahçeniz için zengin, besleyici toprak oluşturmak üzere kompostlayabilirsiniz. Kompostlama, arka bahçedeki bir çöp bidonunda, tezgah üstü bir konteynerde veya bir topluluk kompostlama programı aracılığıyla yapılabilir. Kompostlama sadece atıkları azaltmakla kalmaz, aynı zamanda besin maddelerini toprağa geri dönüştürerek sağlıklı bitki büyümesini destekler. Toplum katılımı etkili atık yönetiminin anahtarıdır. Birçok şehir, sakinlerinin atıkları azaltmalarına yardımcı olmak için geri dönüşüm kampanyaları, tehlikeli atık toplama günleri ve kompost atölyeleri gibi programlar ve etkinlikler sunmaktadır. Bu girişimlere katılmak sadece atıkların daha etkili bir şekilde yönetilmesine yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda çevremiz için bir topluluk ve ortak sorumluluk duygusunu da teşvik eder. Atıkların sürdürülebilir bir şekilde yönetilmesi, kentsel kendi kendine yeterliliğin önemli bir parçasıdır.
Azaltarak, yeniden kullanarak, geri dönüştürerek ve kompost yaparak çevresel etkimizi en aza indirebilir, kaynakları koruyabilir ve daha temiz, daha sağlıklı şehirlere katkıda bulunabiliriz. Bir sonraki videoda kompostlama ve geri dönüşüm konularını daha derinlemesine inceleyerek bu uygulamaları kendi evinizde ve toplumunuzda nasıl uygulayabileceğinizi keşfedeceğiz.